Kal melul melul. Keremet aklımdan çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul.
Ya.
Elvan çiçekleri takma başına,
Doktor bey, hastayı kaybediyoruz.
elvan çiçekleri takma başına.
Hastayı hazırla kızım.
Kudret kalemini çekme kaşına,
Bir daha.
çekme kaşına. Beni ağlatırsa doyma yaşına.
Devam.
Ağla gözyaşını sil melul melul.
Bir daha.
Beni ağlatırsa doyma yaşına. Ağla gözyaşını sil melul
Serdar.
Meryem.
melul.
Maya nasıl oldu?
İyi. Albayın yanında. Mahkemeye çıkmak için sabaha bekliyor.
Çok yardım ettin Meryem. Sağ olasın.
Naza? Naza nasıl oldu?
Yeter ey sevdiğim, sen seni Düzelt. Yeter ey sevdiğim, sen seni düzelt.
Ölüm zamanı yirmi üç on yedi yazın.
Karaları bağla, beyazı çöz al, beyazı çöz al. O güzel ellerin bir daha
Hastaya ne oldu doktor?
Maalesef kaybettik.
uzat.
Başınız sağ olsun.
Ayrılık şerbeti ver melul melul. O güzel ellerin bir daha uzat. Ayrılık şerbeti ver melul melul. Karacaoğlan der ki ölüp ölünce, Karacaoğlan der ki ölüp ölünce, ben de güzel sevdim kendi halimce, kendi halimce. Varıp gurbet ele vasıl olunca, dostlardan haberi al melul melul. Varıp gurbet ele vasıl olunca, dostlardan haberi al melul melul.
Senin için.
Teşekkür ederim Serdar. Buyur.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem,
Keşke unutabilseydin Serdar. Şimdi yaptıklarıma çok pişmanım.
zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul.
Hikayemizin burada bitmesi çok acı.
Nişancı!
Kerem aklımda çıkarma beni, ağla gözü yaşını sil melul melul.
Naza nişancı, dikkat et! O mermi benimdi Naza. Neden önüme atladın? Böyle gitmek yakışmadı sana.
Ağla gözü yaşını sil melul melul.
Doktor! Doktor yaşıyor bak. Doktor!
Nasıl olur aga? İmkanı yok aga, nasıl olur?
Baksana doktor.
Bir dakika bırak dur. Aga nabız yok. Bir dakika. Hadi Naza. Hadi. Hadi Naza hadi. Hadi. Heh. Aga kendine geliyor.
Doktor. Hadi.
Heh. Aga gel. Kendine geldi. Gel aga.
Tamam Naza. Hepsi geçecek Allah'ın izniyle. Hepsi geçecek. Tamam.